Parasını alayım dedim de alamadım.
Uzak durur musunuz lütfen benim paramdan? Benim eşya uzak durur musunuz beyler?
İsa Kandal selam, ben de seni camiye götüreceğim demiş. Eyvallah hocam.
Abi çivili aldım da
Parayı
Eyvallah.
şey oldu.
alamadım, parayı alamadım.
Abi çok kötü yapmışlar bak, biz de çivili alınca bizden de şey siliniyor.
İnşallah gideriz birlikte. Bir cuma namazını birlikte kılarız.
O sakat.
Boş versiniz.
Bir şey soracağım. Rebeller şimdi yerdeki çiviliyi alınca siliniyor mu?
Alamıyorlar artık, alamıyorlar.
Silinmiyor. Hayır, alıyorlar. En son ben daha çok yeni ya aldım yerden çivili.
Mutlu derken Mutlu Baba nerede demiş.
Ben şimdi alırken alamadım.
Mutlu buradaydı.
Sen alamıyorsun.
Gitti galiba.
Ben niye alamıyorum? Saçma değil mi? Benim alamamam.
Saçma.
Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldi. Sen iste
Benim almam lazım.
Ama bu sefer Arda alırsa diğer rebeller de alır.
direkçi kızları sana verem demiş. Stripçi kızlar değil mi oğlum o? Direkçi kızlar dedi ya
Yok yok,
Yo,
lan adam
alıyor ya. Ben
alamaz ki.
direkt direkçi kızlar da oğlum.
rebelken iki tane çivili vardı hatta üzerimde.
<laughs> Direkçi kızlar dedi ya lan.
Abi 5K bir şarkı bu ya.
Pavyoncu sen de var ya.
Tarık abi sen hangi marka sigara içiyorsun onu soruyorum.
Hani yani kızlar direkle mi geliyor yani?
Ha?
<laughs> Direkçi kızlar dedi ya.
Sen şey Maltepe mi içiyorsun?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Yok, uzun 2001 içiyorum.
Ağzının tadını da bileyim.
Ben küçükken bir tane film vardı Striptease diye.
Ben de Marlboro Light içiyorum ya.
Demi Moore oynuyordu abi.
Arda silahları değişik mi? Bak bu silah sana çok yakışır.
İzlemediyseniz izleyin. Bir striptizci kızın hayatını anlatıyordu.
Ghost Hawk'ı ne yapacağız?
Bilmem, Çağdaş abi sıkıntıdan Ghost Hawk çıkarıyor ya.
Ha baktım herkes dolanıyor dedim ben de bir Ghost Hawk'a bineyim öyle uçurayım.
Bunun tekerleri nerede?
Ya istediğin teker çıkartmadık mı hocam? Gel şimdi.
Allah'ın varlığına kanıt.
<laughs> Allah. Tekerleksiz bilmiyor hocam.
Bu şarkıyı duyunca kendimden geçiyorum.
Yusuf aleykümselam, hoş geldin sen de. Fatma Gül gibiydi hayallerimiz. Suçlu yoktu ama <laughs> sikecek yoktu. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Çok güzel ya bu Ghost Hawk.
Ben burada aslında var ya, Postav'ın mermisini getirseler var ya, buradan bankayı ne tararsın lan alttan çukuru.
Direkt de geliyor montalama bizden. Oo çok güzel.
Ghost Hawk kaldırıldı. Fikir önerisi Ghost Hawk kaldırısı.
Abi bir tane tam Topar şarkısı söyleyeyim.
Çılgın ihtiyar diye var artı 18.
Server Group Admin Remote.
He.
Ama bunun mermisini şey etmişler ya, silmişler. Ben bunun mermisini geri getiririm ki.
Nasıl? Ammo'yla mı?
Ammudan sonra
Biz onu denedik, olmadı.
Çağdaş Bey eğer zaman istemiyorsanız direkt
Gelmiyor gelmiyor.
tamir
Berk Baba
Bak tam bir
edince gelir mi?
size kargo ile eskort yollayabilir.
Topar şarkısı getiriyor.
Oha daha neler abi. Kargo ile eskort mu geliyormuş?
Tamir edince de gelmez.
O şeyden normal bizim şey değil. Bu tamir ocakları var ya, tamirhane oralarda. Buraya da sokamazsın ki bunu.
Tamirle alakası yok ki mermi.
Ben sigara içip geliyorum. Bu ne? Sigara içip geliyorum. Bu ne?
İsakan da alıyor ki chat coştu, ben full screen geçeyim.
Çağdaş abi bindik helikopter ama nereye götürüyor bizi?
Çağdaş abi bindik helikopter ama nereye götürüyorsun bizi?
Şeye gidiyoruz ya. Bankaya doğru.
Bankaya doğru.
Niye bankaya doğru gidiyoruz abi?
Niye bankaya doğru gidiyoruz abi?
Bir saniye Arda kapatsana.
Bir saniye Arda bir kapatsana.
Heh.
Çağdaş abi niye bankaya gidiyoruz?
Bankayı hemen girdik ya. Kontrol etmeyeceğiz mi?
Abi niye kontrol edelim direkt? Daha sunucu yeni geldi. Adamlar daha aracını yeni çıkarıyor.
Abi 15 dakika süre doldu.
Olur mu ya? Adam orada yatıp kalkıyor be. Sen ne diyorsun ya? Dur bakayım.
Aynen.
Ben buradan aksiyonu verdim chatten. Gelin la dedim.
Her zaten banka yapamazlar ki yeteri kadar polis yok oyunda.
Yok onlar toparlanır da biz öncü kuvvet olarak gireriz orada. Oradaki adam toplanmış olan adamlar işte 2-3 indiririz yani. <clears throat> Eli pavyona döndü. Allah Allah Allah. Bunu da diye pavyoncu yani. Allah ya. Allah. He zaten helinin içerisinde bir de böyle bir çubuk var. Biz orada strip şey yapıyoruz. Allah'ım yarabbim ya.
Direkt dansı.
Yani direkt dansındayız. Adam striptizciye direktçi kız dedi ya. <laughs> Böyle bir şey yok.
Al al al, var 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 var.
Kullara indirelim mi?
Aşağıda.
İnelim mi? Uzaklaş verdim.
Hayda uzaklaş verdi. Abi kapıları kapat istersen. Bu arada ne alaka abi?
Aynen.
Sıkıyorlar hala.
Ne kadar güzel.
Abi ben şeydeyim.
Uzaklaş dediğim bir kere olur.
Ben çok açık.
Oo maşallah maşallah. Akıyor bu akşam. <laughs> Allah Allah.
Ben anladayım. Beni vurur biliyor musun? Beni vurur.
Abi sen bizi indir.
Oğlum asıl beni vurur ya.
İndir sen.
De rol almamız gerekecek veya rol vermemiz.
Aa, bundan iyisi Şam'da kayısı hocam, yaklaş. Ben sizi dibine indirsem. Ya da neyse ya.
Abi Ghost Hawk erir. Patates olur. En iyisi bırak abi. Biz yavaşça yaklaşalım. Bize rol versin. Ben kendimi yem edebilirim isterseniz.
Rol yok şu an. Ghost Hawk'ı da çekebiliriz bence ya.
Aynen. Ghost Hawk'ı çekelim. Bordo bereli gibi dalalım.
Adam helikopteri kaldırdı gitti lan.
O tek de orada herhalde.
Yok abi ya, tek değildir.
İşten ateş gelmedi.
İsterseniz salın bana Ghost Hawk'ı, siz gidin.
Tekeri aç abi, tekeri aç.
İnelim mi?
Çağdaş abi sen bineceksen ben söylüyorum Ghost Hawk'ı.
Ben indim abi, sen istiyorsan sür. Anahtarı atayım.
Tamam bende. Var var, anahtar var.
Ben kayama gidiyorum beyler.
Ben kalktım.
Siz kayanıza gidin. Bir şey olursa ben teslim olurum.
Ezdim yanlışlıkla ama kusura bakma abi.
Zeybe'nin kayısına yanlış olmasın.
Merhaba Chico. Kraso. Hoş geldin hocam. Express kargo ile hem de 30 dakikada kapıda.
Araç geliyor.
<laughs> Allah Allah.
Rol vereyim mi?
Berk tamam oğlum, işin bokunu çıkardın sen de.
Rol...
O verir.
Dur verme.
Ne kadar
Tamam.
Oy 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 oy.
güzel estetik tarıyor.
Oy oy oy. Oy oy oy. Oy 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 oy.
X bunlar.
Helale.
Evet benim Murat'ı aldılar.
Aleykümselam.
Tara tara güzel kardeşim.
Abi bunun burada ne işi var? Bu adama vurma yetkimiz var şu an.
Daha güzel tara. Neyi? Nasıl?
Yani bankanın etrafında dolaşıyor.
Yani çok ters gelmiş.
Yok abi uyarırsın. Önce uyarırsın sonra vurursun.
Saçma sapan geziyorum ya.
Ama önce uyarman lazım.
Burada ama uyarı şeyi çıkmıyor mu o zırıltısı?
Olur mu?
Bin aracına şimdi.
Uzaklaşın banka etrafından diye burada.
Evet, çıkıyor da
Da
Evet.
bizim de uyarmamız ya etik olmaz.
çatışma çıkacak. Can güvenliğin için aracına bin, bölgeden uzaklaş dost.
Melih'in demesine göre ben de öyle düşünüyorum şahsen bu konuda.
Ha, tamam komiserim.
Mermi sekip
Komutan.
Etik olmaz.
kafana gelebilir yani. Bin aracına uzaklaş.
Tamam.
Çünkü bunu burada bırakıyoruz abi. Arkadan gelip bizi tarıyor.
Adam C1'de. Abi adamı şey diyeceksin, bırakmayacaksın. Bölgeden uzaklaşın beyefendi can güvenliğiniz için diyeceksin.
Dedim ben.
Uzaklaşmazsanız ateş açılacaktır diyeceksin. Ya gene mi geldi? Tara gitsin. Çat çat çat. Bu arada adam C1'den sıkıyor ya bana. Ben şu Ghost gidip Ghost Hawk'ı orkaya çevireceğim ya.
Bu adam rol verecek.
Ghost Hawk'ı değiştirmeye gidiyorum ben.
Adamın rol vereceğini ne zaman anladın? <laughs>
Sen Churchill
Oğlum adam buraya kadar gelmiş verir tabii.
kayaya geçeceğim. Yemedi bizi görünce.
Verdi mi?
Yok yemedi.
Yok.
Hunter
O zaman ilk
Oliver ne yazdın
çıkartıp gireyim mi?
spotlar ya.
lan?
İlk spotlar.
Hayat hikayeni yazmışım burada. Bundan iyisi pavyonda kayısı olacak o, Çağdaş.
Sudan mıdan gelir abi X'ler. Hiç üşenmez 4 kilometre koşar.
O lafı ben buldum. Hatta lakabım Seyyar Pimp.
Lan liman miman da yok ya.
Rol yokken bankanın içine girsem mi acaba?
Olsa.
Girebilirsin abi.
Ben gireceğim.
Giriyorum ben duvara doğru yaklaşın.
Gel bekle bekle Furkan beraber.
Şimdi bu şeyden mi ateş etti?
Tamam abi. Ben Churchill'ın kayasında bekliyorum seni.
Gel.
Spotluyorum. Size göre sol taraftan abi.
Gel.
Hadi. Sırtını abi silahını hızlıca gidelim.
Spotlayacağım, bekle şimdi sana. Abi spotluyorum.
Yok silahını sırtına alma.
C1. C1'den sıktı size ha.
Çukur 1'e odaklıyım. Beyler sniper hazır.
Ben arka kapıdan gireceğim abi. Önden girersek rol verip tarayabilir bizi. Kapı var ya, oradan girelim.
Çukurdan bağırır biliyor musun? Teslim ol diye.
Aynen. Orka geldi, uzaklaş ver. Ben geldiğimde.
Verme bekle. Kim sıkıyor?
Uzaklaş verdim. Çünkü adam atacak.
Melih. Herhangi bir araç istiyor musun?
Efendim.
Kafama göre çıkaracağım ona göre.
İyi yayınlar Pindi
Kafana göre çıkar. Çukur
Çıkarız abi.
Panda, Pinti Panda, Ultra Fan.
1, 2 kişi beyler.
Hoş geldin hocam. Şu an bankaya sızıyoruz.
10 saniye geçti biliyorsun değil mi Serhat abi? Geldiğinde sıkıyorsun.
Dışarıda adamları var mıdır ya?
Bu arada şey yapın. Garaj kapısından belki girmeyi deneyebilirsiniz.
Bir dakika.
Ben şu an odaklıyım. Rol verdiğiniz anda 2 kişi gider.
Kim smoke attı?
Sessiz.
Sen mi attın?
Çantalar da amele çantası.
Bir dakika sessiz.
Çukurdayım.
Lan ne ara çıktın yukarı? <laughs> Allah Allah.
Sessiz bir dakika. Rol almama in. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Sen mi çıkıyorsun yukarı Çağdaş abi?
Yok.
Beyler bence rolü verin. Ne yapıyorsunuz yok yani.
Rol vermeden de vurabiliyorlar ki. Aynen vurabiliyorsun rol vermeden de.
Dur.
Nasıl vuruyorsun?
Olur mu?
Bir dakika.
Banka içine gelince öldürüyor.
Ya bak ya teslim oldu verdiler şu anda. Ya da bir şey dediler,
Sen
Verdi
Bağırın teslim ol diye.
anlamadım.
verdi verdi verdi. Bana verdi. Polis teslim ol dedi.
bak dışarıda X metanı gördünüz mü?
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Teslim olun. Teslim olun.
Bak X spot'u attım.
Bir tane gitti.
Melih. X.
Ben bunu
Bir
Bir tane daha.
aldım.
tane daha gitti.
Flash attım.
Çukur 2'ye odaklanacağım şimdi.
Nerede?
X spotunda.
İçeride adam var mı lan?
X spotunda adam var. Dışarıda X tarafında.
Görüş yok abi. Kim?
Adam smoke attı şeyle tarıyor lan.
Bak adam çizdiğim yerde.
Çizmedin nerede? Ha.
Çizdim.
Oha. O ne kadar geniş.
O çok geniş abi. Biraz daha ama acil spot atar da ölürüm.
O abi adam orada ne yapayım? O kadar göremiyorum adamı o kadar. Adam oradan ihbar attı.
Git oraya işte. Bak helikopterle.
<laughs> Helikopterim yok.
MK200'ü var burada. Beni tarıyor.
Melih quad bekleyeyim.
Nerede Furkan?
Abi direkt benim binada. Sen hangi binadasın? Ben bina 2'deyim. Direkt merdivenin üstündeki sağ odada abi.
Hı.
Bana bakıyor. Tarıyor.
Smoke attı. Smoklamış. Tamam bekle.
O attı. Bekliyorum abi ben.
Burada adam var mı oranın çukurunda?
Bilmiyorum abi.
Çukur 1'i ben temizledim en son.
Abi
Çağdaş abi.
Hı.
tam B'yi tam B okudum ya.
Benim binadasın değil mi sen?
Yok ben ortadayım ya.
Gel abi benim binama bir iki dakika.
Neredesin sen? Sol mu sağ mı?
Abi haritadan bakman lazım.
Bakayım.
Abi B1'de B1'de B1'de.
Girişte soldayım. Ay sağdayım.
Sağdasın. Ben oradan gel dedim ya.
Hı. Dur. Furkan sakin ol. Bekle.
Bekliyorum ben abi.
Gösterme sen. O adam bana şimdi gösterecek. Çağdaş abinin bu binayı kontrol etmesi lazım. Bir arkamdan gelebilecek herhangi bir karşı.
Gelir gibi yapıyor gelmiyor.
Bekle ya.
Bekliyorum ben.
Burada ayak sesi duyuyorum.
Abi iki tane orka var yukarıda.
Ben sürünüyorum.
Ben bir flash attım haberiniz olsun ha.
Bura temiz gibi.
Girdin mi Çağdaş abi?
Vurdum.
Abi Orka beni buldu.
Merdiven altı temiz mi bilmiyorum. Gireceğim.
Merdiven altı temiz abi.
<laughs> O spotladığın adam kaldım burada yav diye bir şey diyor.
Abi Orka arkamı indirdi. Orka'yı beni vurmak için.
Sen neyle geliyorsun?
Tamam.
Quad bike.
Gel benim bu tarafa, arka garaj tarafına gel hızlı bir şekilde.
Çatıdayım.
Kişi var mı acaba bilmiyorum ki.
Abi tekerlerim sarı ya.
Hızlı bir şekilde gel.
Quad bike'la kim geldi?
Bu.
Ben kardeşim ben. Ön kapıdan içeriye girdim bile. Öyle diyeyim sana quad bike'la.
Çukur 2'ye bir baksanız adam var mı orada?
Çukur Furkan'ın bakması lazım oraya.
Oğlum Çukur 2'ye ben bak ya, beni vurmuştu şimdi Çukur 2.
Birini temizledim abi.
Ben çünkü açıktayım çok.
İnşallah adam yoktur, giriyorum.
Çağdaş abi hiç öyle düşünme. Ben çok gördüm öyle düşünüp öyle.
Ben şu an oraya kestim. Şeye bakıyorum.
Aha.
Beyler Desert Digi olan şeye uzaklaş verdim helikoptere.
Kim sıkıyor?
Desert Digili olana.
Acil çukura bak. Acil çukura ha.
Çukur 2 abi ben şu an oraya kesiyorum da adam var mı?
Kan kim?
Boşuna kesmeyeyim orayı.
Ben. Uzaklaş verdim. Evet.
42'ye çıktım, adam yok ya.
Tamam.
Tamam.
Çukur 1 de boş densin. Mavi helikoptere mi sen uzaklaş verdin?
Hayır, Desert Digili'ye. Maviye vermedim. Ver maviye.
Dur abi ne yaptınız? Kim sıkıyor maviye?
<laughs> Yeter lan oğlum. MK200'ü saldı ya.
Kim sıkıyor?
Biri sıkıyor ama.
Allah biri sıkıyor abi. Öldürücü.
Bizden biri değil demek ki.
Yok bizden ya.
Bir şey duymadım.
<laughs>
Ne diyeceğim abi?
Heyecanlandı.
Bizim rolümüz kimdi?
X.
X.
X-Metan yarım saattir yolda kaldım diye ihbar atıyor.
<laughs> Geçin vurun.
Vurun.
<laughs> Bankaya bir müdahale.
Ya biri şey
Böyle bir adam var mı?
Hayır abi dikkat et.
diyordu, bankaya gitmeyin diyordu ya.
Beyler bu arka şey diyecek bak, indirecek, göstermen çukurdan dışarıdan avlamaya çalışacaklar, haberiniz olsun.
O tarafta bir yerde adam.
Arda indirdi dedi birisini ama
Evet indirdi zaten, bak Orka çalışıyor yerde.
Nereye indirdi?
tam 12'mize.
X1. X1 indirdi. Çalışıyor bak.
Sustu.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Sustuysa demek ki indi.
ATV ile bir sen yaksana.
Ne sireni lan?
Rol sireni. Aha mermi yiyorum. Ay eğimsizler.
Gösterme gösterme gösterme.
Bot diyorum B1.
Nereden?
B1.
Emin misin orada? Ben göremiyorum orada da.
B1 tarafında. B1'de değil.
X1 yani.
B1 tarafında. O taraflarda bir yerde adam.